Herkese selam arkadaşlar. Bugün Brookhaven'ın kapanması büyük bir ihtimal. Ben susuyorum ve arkadaşlar beraber size oyunu izleyeceğiz. Neden dersiniz? Arkadaşlar çocuk kaçırıyor ve oyunun çoğu bot kasıyormuş. Orta 18 yaş şeyleri var. Asla oynamayın. Lütfen bu oyunu oynamayın. Zaten adam düzgün bir şey yok. Yabancı serverlarda 6-18 yaş şeyler yapılmaya çalışıyormuş. Yok artık. Harbiden de yok artık diyeceğimiz bir olay. Artık Brookhaven oynamayacağım. Ve şirket tarafından yapılmamış oyun. Hadi videoyu izleyelim.
Çakması, mesela Samsung Note 20'nin çakmasını aldınız diyelim. Bataryası patlayabilir, elinizde kalabilir, su geçirebilir, şey olabilir. Telefon zarar görebilir arkadaşlar ve şeyiniz, tehlikeniz olabilir bir çakma telefon kullanırsanız arkadaşlar. Çünkü 20 milyarlık olan telefonu gidip 10 liraya 5 liraya alıyorsunuz. Yani ya da 10 milyarlık olan telefonu 1000 liraya alıyorsunuz. Yani bu çok uçuk rakamlar. Aynı bu şekilde düşünelim. Ölüleri saymıyorum. Hiç düşündünüz mü? Bir anda popüler oldu ama neden? Ya ben bunu çok söyledim ya. Ben bunu çok söyledim ya. Kimse dinlemedi beni. İlla birinin ölmesi mi gerekiyordu ya? Oyunda hiçbir mantık yok. Doğru söylüyor. Ve çocukları kaçırmak planlanıyor. Çok doğru söylüyor.
Yani çünkü gerçekten hani Adopt Me'de en azından pet kasmak var, pet çıkarmak var, en iyi pet çıkarmak falan var ya da trade yapılıyor ama ben de Brookhaven'da bir mantık göremedim.
Ben bunu söyledim, en başta söyledim ben bunu.
Tamam, role play oyunu okey ama yani nereye kadar oynanacak bir oyun?
Yeğenim de kayıp. Ben İspanyolum ve Google Translate sayesinde İngilizce yazıyorum demiş. Burada İspanyol olduğunu belirtmiş. Yanlışsam özür dilerim. Sanırım bu 3 çocuk arasında, İspanya'da kaybolan 3 çocuk arasında bu arkadaşın, yazan arkadaşın yeğeni de var aynı zamanda. Bundan sonra zaten olay sanırım patlak vermiş. Yanlışsam özür dilerim. Bu haberi Roblox mu sakladı yoksa Brookhaven mı sakladı bilmiyorum. Brookhaven bir şirket tarafından kurulmadı ve bir kişi bu oyunu yaptı. Sadece bir kişi var ve şirket yok, kimse yok. Çok doğru söylüyor. Yani şahıs oyunu bu.
Harbiden.
Bir şahıs kuruyor bu oyunu ve bir anda patlıyor. Yani bu imkansız arkadaşlar. Roblox tarihinde görülmemiş bir şey bu. Yani arkada bir şirket olması gerekir. Ne bileyim bir şeyler yapması gerekir. Yani oyunun yapılması gerekir ama bir kişi bu tarz bir oyun yapıyor ve bu oyun bir anda patlıyor. Zaten bu olaydan sonra direkt Livetopia çıkıyor ve Livetopia bir şirket oyunu olduğu için çok fazla güven kazanıyor arkadaşlar ve çocukların çoğu aileler artık Livetopia oynatmaya başlıyor. Yani kontrol ediyorlar. Aileleri buradan sesleniyorum, lütfen kontrol edilsin. Oyun bir anda çok fazla oynanmaya başladı ve bu oyunun videosunu çeken, YouTube'da çekenler mantıksız bir şekilde izlendi. Çok doğru, çok saçma bir şekilde izlendi. Yani bir anda izlenme yakaladılar. Videolarını çekti çünkü
Ya peki bir şey soracağım. İzlenmelerden de atıyorum bir video izlemekte sakıncalı mı Brookhaven?
bilmiyorum işte yani ne o artık ne olursa ya Brookhaven'ı izlerken kaçırırlar ya ne bileyim işte Brookhaven şey yap. Yani nasıl kaçırdıklarını bilmiyoruz, ne yaptıklarını bilmiyoruz. Yani belki ailelerinden biri gibi davranıyorlar.
Belki de videoların yani ne bileyim.
Belki yetkili gibi davranıyorlar. Belki işte videoların konumundan buluyorlar, lokasyonundan buluyorlar, anladın mı?
Aynen onu diyecek.
Ya da oynayan kişileri buluyorlar. Videosunu çekti. YouTube'da çekenler mantıksız bir şekilde izlendi. Videoları çekti çünkü bu izlenmeler fake izlenmeler ve YouTuber'lar farkında olmadan çok izleniyor. Evet, bu çok doğru.
Ben evet bunu birden çünkü tüm videolar birden patlıyor.
Mesela ben de CEO Ultra'yı çektim abi. Hepsi 100 binin üzerinde izlendi. Çektiğim 3-4 bölüm. Ki ben de siz istiyorsunuz diye çektim. Ben böyle bir şeyin olduğunu zaten biliyordum ve her seferinde de söylüyordum yani. Brookhaven çok mantıksız bir şekilde bir oyun arkadaşlar. Bence hani bu kadar oynanmamalı şeklinde bir şey olduğunu söylüyordum her zaman.
Ben bilmiyordum, şimdiye kadar çektim. Yani Başınıza şimdiye kadar bir şey gelmediyse bu da şansımızdan, bundan sonra da yok.
Lütfen beni dinleyin ve dilekçemi imzalayın. Muhtemelen bu kampanyayı silerler ve sesimizi duyuramayacağız. Ama Brookhaven denen haydut oyunu çocukları öldürüyor. Abi bu ne ya? Lütfen bunu duyan herkes haberi yaysın ve Brookhaven oynamasın. Nasıl olduğunu bilmiyoruz ama bir şekilde yapıyorlar. Harbiden nasıl yaptıkları bilinmiyor ama bir şekilde yapıyorlar gerçekten. Roblox güzel bir yer ama kimse bilmiyor. Oyunlar faydalıdır. Evet, Roblox çok güzel bir yer arkadaşlar. Bu arada Roblox'u kastetmiyoruz. Roblox bir oyun platformu. Bu Roblox'ta ipini koparan oyun yapabiliyor. Yani 5 yaşındaki çocuk mesela geçen Tuna bir oyun açmış. Yani herkes, bilgisi olan herkes ya da yapabilen herkes, okuma yazması olan herkes, mouse, klavye kullanabilen herkes bir oyun yapabilir. Bir bilgisayara sahip olan herkes. Hani bunu iyi yaparlar, kötü yaparlar. O kişinin bilgisine kalmış bir şey. Devam ediyorum. Lütfen bunu duyan herkes haberi yaysın ve Brookhaven oynamasın. Nasıl olduğunu bilmiyoruz ama bu şekilde yapıyorlar. Rusya'da kaybolan ve Brookhaven oynayan çocuklar genellikle 13 yaş ve altında veya daha küçüktü. Aileler lütfen bu oyunu yasaklasın. Roblox güzel bir yer ama kimse bilmiyor. Oyunlar faydalıdır. Ancak çocukları yanlış şekilde etkiler. Oyunda artı 18 hamle yapıyorlar. Sanırım burada o şeye değiniyor.
Burak, aynen.
Artı 18 sahneye değiniyorlar. Brookhaven'da yapıyorlar. Yetkililer lütfen bu oyunu kapatın ve lütfen sesimizi duyun. Bunu yapanların çok profesyonel ve muhtemelen organ mafyası olduğunu düşünüyorum. Kaybolan çocukların hepsinin ortak noktası oynadıkları son oyunun Brookhaven olmasıdır.
Cümle içime işledi.
Gerçekten şu anda bu
Abi harbiden de programımızı ben bunu duyar duymaz söyleyeyim Mert abime acilen yazayım, arkadaşını uyarsın. Buna lan arkadaşlar bu videoyu yükledikten hemen sonra Mert abimi uyarmak için annemin telefonunu alacağım ve Mert abime bu siyah oyunun en son attığı videosunu ise arkadaşını uyar yazacağım. Çünkü abi bu ne? Arkadaşına bir şey gelmesin. Onun arkadaşı benim de arkadaşım sayılır. Bu nasıl mantık anlamadım. Videoyu izlemeye devam edelim.
son cümle bence Brookhaven'ın bunu yaptığını doğruluyor. Eğer gerçekten böyle bir şey varsa ve gerçekten oynadıkları son oyun eğer Roblox'ta hani son oyununuz çıkıyor ya arkadaşlar, tıkladığınız son oyun. Gerçekten Brookhaven'sa bir tık sıkıntı var demektir arkadaşlar. Bunu yapan da Betnia bu kampanyayı başlatmış. Roblox'a iletmiş bunu da ve şu anda 89.905 kişi imzalamış arkadaşlar.
Hani
Ben de kendim imzalayacağım zaten ama kampanyanın linkini herhangi bir şekilde paylaşmayacağım. Ben yanlış lanse etmek istemiyorum kendimi. İşte Brookhaven'ı kötülüyor falan filan. Yani şeyler ortada. Sizin kendi tabii ki de kişisel kararınız. Ben elimden geldiğince size duyurmaya çalıştım. Sonra bana kızmayın.
ve elinizden geldiğince bu videodan ekran görüntüsü alıp bu kampanyanın, yani yazan kişinin
Durumlar var. Elday'a da katıldığı için, videoma geldiği için çok teşekkür ediyorum.
rica
Abi harbiden korktum. Anneme söyleyeyim bunu. Bir daha ben Brookhaven oynamayacağım arkadaşlar. Kapanış da yapmayacağım. Bu ciddi bir video oğlum. Bak özellikle adamın en son yazdığı şey. Kaybolan bütün çocukların en son oynadığı oyun Brookhaven.
En ama en çok bu sizi tırsıyor. Bence bırakın abi. Zaten boş oyun ve bu Brookhaven'ın kapanmasını sağlayabilecek kadar yeter. Bence 89 bin kişi imza bile yeter. Görüşürüz arkadaşlar. Kapanışı bu sefer yapmayacağım. Hepinize görüşürüz. Umarım bir daha oynamazsınız. Bay bay. Brookhaven oynamayın arkadaşlar. Görüşürüz.